Hayvanlardan elde edilen en pahalı şeyin ne olduğunu merak ediyor musunuz? Mesela sizce bir yılanın zehri piyasada ne kadara satılıyor olabilir? Eğer merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü bugünkü videomuzda hayvanlardan elde edilen en pahalı sıvılardan bahsedeceğiz. 1. At spermi. At spermi hayvanlardan elde edilen en pahalı sıvıların başında geliyor. Atlar yapay kısraklarla kandırılarak sperm elde ediliyor ve sonrasında da pazarlanıyor. 1 gramı 100 bin dolar gibi inanılması güç rakamdan satılan at spermleri oldukça değerli. Ülkemizde de şampiyon atların spermleri dünyaya ihraç ediliyor. Bayern Münih'in yıldız futbolcusu Thomas Müller ve eşi de at spermi satışına başlamış. Her bir sperm işlemi için 1700 sterlin elde edecek çift yılda yaklaşık 500 bin sterlin kazanmayı hedefliyor. 2. Kral kobra zehri. Bir yılan zehri bu kadar pahalı olur mu diye düşünmeyin. Çünkü kral kobralardan elde edilen zehir dünyanın en pahalı ikinci sıvısı. Bu sıvıyı bu kadar pahalı yapan şey ise dünyanın en tehlikeli ve bulunması güç olan bir yılanında bulunması. Can kayıplarına sebep olabilecek ciddi bir zehir olan kral kobra zehri, bulanık görme, vertigo, sersemlik, uyku hali ve baş dönmesi gibi belirtilerle kendini gösteriyor. Bu yılan genellikle insanlarla karşı karşıya gelmekten kaçınıyor ve bunu önlemek için elinden geleni yapıyor. Çünkü böyle bir durumda insanlar zehrin özünü çıkarmak için yılanı avlıyor. Bazı ağrıların tedavisinde veya afrodizyak olarak da kullanılan kral kobra zehrinin dünya çapında bir piyasası mevcut ve litresi tam 40 bin dolar. 3. Akrep zehri. Akrep zehri de dünyanın en pahalı hayvan sıvıları arasında. Hem yararlı hem de ciddi şekilde zararlı olan bu zehrin 1 litrelik fiyatı ise 10 milyon dolar. 8 bacaklı akrebin avını yakalamak, etkisiz hale getirmek için kullandığı bir çift pedipalpi ve sonunda zehirli iğne bulunan dar segmentli bir kuyruğu var. Akrepler bu zehri avını sakatlamak, etkisiz hale getirmek ve diğer avcılara karşı kendilerini savunma amacıyla kullanıyor. Akrep türlerindense sadece 25 tanesinin zehri can kayıplarına yol açıyor. Bu zehirlerin yararlı olduğu durumlar da mevcut. Bağırsak iltihabı, multiple skleroz ve romatoid artrit gibi hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Bu yüzden de akrep zehri dünya çapında hem yararlı hem de çok pahalı bir ürün.
4. Eşek sütü. Sırada altın gibi kıymetli eşek sütü var. Siroz, kemik erimesi, astım ve bronşiti iyileştirip antibakteriyel etkisiyle bağışıklık sistemini güçlendirdiği düşünülen eşek sütü adeta kara borsa gibi. Litresi şimdilerde 150 TL'den satılıyor. Ancak her isteyen, her parası olan eşek sütünü hemen alamıyor. Sütü alabilmek için çok önceden randevu alıp sıraya girmeniz gerekiyor. Eşek sütü alımının bu kadar zor olmasının nedeni ise yılda sadece 4 ay süt veriyor olması. Ülkemizde Muğla bölgesinde yetiştirilen ve satılan eşek sütlerinin en çok sabunu rağbet görüyor. Peki siz daha önce hiç eşek sütü içmiş, sabununu kullanmış mıydınız? 5. At nalı yengeci kanı. At nalı yengeci kanının mucizevi özellikleri saymakta bitmiyor. Elbette bu özellikler bu sıvının pahalı olmasına yol açmış. İlk olarak bu hayvanların kanının en ilginç tarafı tabii ki mavi renkte olması. Bu renk bakır temelli hemosiyanin içermesinden kaynaklanıyor. Bir diğer özelliği ise şaşırtıcı şekilde antibakteriyel özelliklere sahip bir kan olması. Bu yüzden maalesef her sene yarım milyon at nalı yengeci yakalanıyor ve benzersiz bir biyomedikal teknoloji yaratmak için canlı olarak kanatılıyor. Ne yazık ki aşırı avlanma türün soyunu tehlikeye atmış. Litresi 15.000 dolara satılan bu kanın alınması, türün tehlikeye sokulması için yeterli bir sebep olarak görülmektedir. 6. İnsülin. Pankreastaki beta hücreleri tarafından üretilen insülin en değerli sıvılar arasında yer almaktadır. Kan, iskelet kasları ve yağ dokudan absorbe edilen insülin, karbonhidrat ve yağ metabolizmasını düzenliyor. Enerji olarak kullanılmasından daha çok kilo yağ ve farklı hastalıklara sebep olabilmektedir. Diyabet mellitus gibi metabolik bozukluklarda insülin karaciğerden destekleniyor. Vücut glikoz düzeyi belli bir seviyenin altına düştüğünde insülin ihtiyacı enerji kaynağı olarak depolanan şekerden sağlanıyor. Günümüzde litresi 2500 dolardan satılan insülin maliyetini düşürecek konular üzerinde araştırmalar yapılıyor. Hayvanlardan elde edilen en pahalı sıvılardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Çok zengin olsaydınız bu sıvılardan hangisini satın alırdınız? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.